Eğer lakabınız muhteşem ise, gerçekten büyük işler başardığınızı biliyorsunuzdur. İmparatorluğunuz Budapeşte'ye uzanıyorsa ve Bağdat'a kadar uzanıyorsa, sadece ünlü değil, efsanesiniz demektir. bin dört yüz doksan dörtte doğan Süleyman, Osmanlı'nın onuncu ve en efsanevi padişahı oldu. Tahta sadece yirmi altı yaşında çıktı. Sonraki kırk altı yıl boyunca üç kıtaya yayıldı. Süleyman döneminde İstanbul sanatın merkezi oldu, bilimin merkezi oldu, hukukun merkezi haline geldi. O sadece bir fatih değildi, bir şair, bir reformcu, bir mimardı. Çığır açan yasal reformları nedeniyle ona Kanuni diyorlardı. Donanması Akdeniz'e hükmetti, orduları durdurulamazdı. Ama gücünün ardında derin bir aşka sahipti. Özellikle Hürrem Sultan'a olan aşkıyla. Süleyman'ın saltanatı, Osmanlıların altın çağını işaret etti, mutfaktan etkiledi, mimariye kadar şekillendirdi. Yüzyıllar sonra bile onun etkisi her yerde. İşte bu yüzden Süleyman sadece büyük değil, muhteşemdi.